Azmi?
Senin ne işin var burada ha?
Hesap mı vereceğim ha sana?
Baba lütfen dur, lütfen dur. Baba. Azmi lütfen. Lütfen.
Bırak beni.
Lütfen.
Bırak Sumru. Uzak duracaksın bu evden, anladın mı?
Sana mı soracağım ha?
Evet, bana soracaksın.
Yapma.
Bana soracaksın.
Yeter. Durun artık, bırakın. Ya yeter. Dokunma babama.
Cansu, bak kızıma dua et yoksa...
Ne yapacaksın o zaman ha? Öldürecek misin?
Yapma dedim. Cansu sen git. Hadi babanı da al git. Hadi gidin buradan. Baba. Baba gel gidelim lütfen hadi.
Tamam kızım, tamam. Geliyorum.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun Sumru? Beni delirtmeye mi çalışıyorsun? Bu adamın ne işi var bu evde?
Sen bana hesap mı soruyorsun?
Evet, hesap soruyorum. Bu adamın ne işi var burada?
Sen kim oluyorsun da bana hesap soruyorsun? Kimsin sen?
Sumru bak, olanları unutalım, tamam mı? Ben buraya özür dilemeye geldim. Bir şeyleri düzeltmeye geldim.
Sen beni terk etmemiş miydin?
Bir anlık öfkeyle söylediğim şeyler onlar benim.
Beni kimse terk edemez. Ben sadece insanları hayatımdan def ederim. Ve şimdi de sen defolup gidiyorsun. Defol.
Bak,
Defol bu evden! Defol dedim! Anlamadın galiba. Defol!
Sumru böyle olmaz. Konuşmamız lazım.
Defol dedim!
Sumru! Sumru aç kapıyı, böyle olmaz. Sumru! Lütfen bak, konuşalım Sumru! Sumru bak, sen açana kadar ben buradayım. Hiçbir yere gitmeyeceğim, tamam mı? Sumru konuşmamız lazım. Konuşacağız.
Hayatımızdan çıkıp gideceksin. Duydun mu beni? Seni istemiyorum. Hiçbir zaman istemedim. Bundan sonra da istemeyeceğim. Sen ortaya çıktığından beri bütün hayatımız raydan çıktı. Her şey enkaza dönmeden önce çık, git.
Ama merak etme. Çok yakında Feride de Sumru da sana tekmeyi basacak. Geldiğin yere geri döneceksin.
Ben hiçbir şey yıkmadım Cansu. Tam tersi her şey yolunda gitsin diye hep size destek olmaya çalıştım. Hep sizin yanınızda olmaya çalıştım.
Bizim senin desteğine ihtiyacımız yok ama. Yalnız değiliz. Babam var. Hem annem de sana ihtiyacı yok. O yüzden annemden de, evimizden de lütfen artık uzak dur.
Sumru. Sumru ben seni çok seviyorum. Ben seni terk etmeyi hiç düşünmedim. Sumru. Sumru öfkeyle konuştum ben. Sumru affet beni. Ben sensiz olmak istemiyorum. Ben seninle evlenmek istiyorum bak. Sumru. Hadi. Hadi aç kapıyı bak hemen yarın evlenelim. Ne bekliyoruz biz? Ben, ben seninle evlenmek istiyorum hadi. Sumru.
Yani inşallah.